Sayın seyirciler, farklı şehirlerde örgütlenerek Büyük Menderes Nehri ve Havzası'nın kirlenmesinin önüne geçmek için çalışmalarını sürdüren Büyük Menderes İnisiyatifi üyeleri son olarak Büyük Menderes Odağında Susuzluk ve Kirliliğin Temel Nedenleri adıyla bir söyleşi gerçekleştirdi. Denizli'nin de dahil olduğu pek çok şehirde Menderes Nehri'nin korunması için imza kampanyası düzenleyen ve gerek kırsalda gerekse şehirlerdeki imza standlarında 100 bin kişinin imzasını alan Büyük Menderes İnisiyatifi yeni bir etkinliğe imza attı. Merkezefendi Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen ve sunuculuğunu Pamukkale Üniversitesi'nden yardımcı doçent Gürçay Kıvanç Akyıldız'ın yaptığı söyleşide Menderes Havzası'ndaki kirlilik konusu detaylarıyla ele alındı.
Bugün burada değineceğim konu Büyük Menderes Havzası ile ilgili. Biz hep nehir olarak bunu nitelendiriyoruz ama aslında bu bir havza.
Sabah saatlerinde Büyük Menderes Havza bileşenlerinin katıldığı bölge toplantısının ardından Merkezefendi Kültür Merkezi'nde bir araya gelen doğa severler ilk olarak binanın dışındaki açık alanda bir basın açıklaması yaparak doğaya sahip çıkmanın geleceğe sahip çıkmak olduğuna vurgu yaptı.
Maden ocaklarına, HES'lere, jeotermal enerji santrallerine, otobanlara, yangından mal kaçırırcasına ruhsat ve lisanslar verilmekte. Sonrasında tarımın, gıda güvenliğinin ve canlı yaşamının hiçe sayılması kaçınılmaz sonuç olmaktadır.
Daha sonra toplantıya geçildi. İlk olarak katılımcılara slaytlar ve videolarla Menderes Havzası'ndaki kirlilikle ilgili veriler aktarıldı. Açılış konuşmasını yapan inisiyatif sözcüsü Ayşe Hazer, Menderes ve Havzasını kurtarmak için çok geç olmadan harekete geçilmesi gerektiğine dikkat çekti.
Videoyu hep beraber izledik. Bu toplantıyı Denizli Kent Merkezi'nde yapmak istememizin sebebi de o oldu. Evet, kırsal ayağımız kuvvetli. Özellikle tarım sektörü zaten en canı yanan kesim olduğu için onlarla temasımız fazla. Ama kentte yaşayan insanların muhakkak ki ve muhakkak ki bu çevre hareketine katkı koyması gerekli. Çünkü bugün olmasa bile yarın hava kirliliği ya da gıda krizi olarak bizleri direkt vuracak.
Daha sonra toplantının moderatörlüğünü üstlenen Ahmet Göbekci kısa bir konuşma yaparak bu meseledeki ortak mücadele konusunun önemine vurgu yaptı.
Bugünkü toplantımızın mottosu canlı yaşamını savunmak için bir araya geliyoruz şeklinde ifade edildi.
Bu motto tüm ekolojik yıkım ve saldırılara karşı yaşam alanlarını, canlı yaşamını hep birlikte mücadele ederek savunmayı öngörmektedir.
Yardımcı Doçent Gürçay Kıvanç Akyıldız'ın görseller eşliğindeki kirlilik ve çözüm yolları konulu söyleşisi daha sonra dinleyicilerle fikir alışverişi yapılması şeklinde devam etti.
İşte nelerle karşılaştık? Su kirliliği dediğimiz olay ne ya da susuzluk dediğimiz olay ne? Susuzluk aslında tam olarak bu değil. Kuraklık bunu sadece bir ayağını oluşturuyor. Susuzluk aslında bir anlamda su kıtlığı. Dolayısıyla yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Önünüzde bir su, bir bardak su olabilir ama tuzlu suysa o içemezsiniz. Yani size bir faydası olmaz ama su mudur? Sudur. Fakat sizin ihtiyacınızı karşılayacak nitelikte bir su değildir. Buna benzer çalışmalarda üzerinde durduğumuz konu aslında Büyük Menderes Havzası'ndaki su kıtlığı.